Renkler yer değiştirirse. Ilgın çok sıradan bir sabahta uyandı. Pencereden giren güneş ışığı her zamanki gibi sarıydı. Ama yatağından kalkınca bir şeylerin farklı olduğunu fark etti. Ilgın'ın en sevdiği kırmızı ayakkabıları bir anda masanın üstündeki mavi kalem kutusunun rengini almıştı. Ayakkabılar şimdi maviydi ve kalem kutusu kıpkırmızı. "Vay canına!" diye fısıldadı Ilgın. Mutfağa koştu. Tabağındaki yeşil elma, kahvaltıda yediği mor eriğin rengini çalmıştı. Bütün renkler yer değiştirmişti. Gökyüzünün mavisi, çimenlerin yeşiline gitmişti. Çimenler artık masmaviydi ve gökyüzü yemyeşil. Ilgın güldü. "Bu çok eğlenceli bir oyun olmalı," dedi. Bahçeye çıktı. Mavi çimenlerin üzerinde zıpladı, yemyeşil gökyüzüne baktı. Ama bir sorun vardı. Annesinin kırmızı gülleri şimdi kahverengi toprağın rengindeydi. Güllerin kokusu güzeldi ama görünüşleri biraz üzgündü. Renkler geri gelmeli, diye düşündü Ilgın. Herkes kendi rengini özlemiş olmalı. Kırmızı kalem kutusunu, eski mavi ve mavi ayakkabılarını eski kırmızı yan yana koydu. "Lütfen, lütfen geri gelin," diye fısıldadı. "Kırmızı ayakkabıma, kırmızı rengin yakıştığını biliyorum. Mavi kalem kutusu, sen de mavisiz olmazsın ki." Gözlerini açtı. Puf, mavi ayakkabılar tekrar kıpkırmızıydı. Kırmızı kalem kutusu tekrar parlak mavi. Yeşiller çimenlere, maviler gökyüzüne geri dönmüştü. Ilgın gülümsedi. Sıradan bir sabah, yine sıradan renklerle doluydu. Ama artık biliyordu ki her şeyin en güzel hali tam da olması gerektiği yerdeydi.